Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere bir Shiba olmasa da Kishu potansiyeline sahip olduğunu düşündüğüm iki tane meme coin'den bahsetmek istiyorum. Aslında bunların ikisinin de ortak özelliği arkadaşlar Binance Smart Chain ağında geliştirilmiş olmaları. <clears throat> Şimdi hemen ilk coin'imize geçmek gerekirse arkadaşlar, ilk coin'imizin adı Cat Girl. Şimdi burada dikkatimi çeken konulardan birisi şu oldu arkadaşlar. Son 24 saatteki hacmi, son 24 saatte 37 milyon dolar seviyelerinde bir hacme sahip olmuş bir coin'den bahsediyoruz. %180'lik bir artışla. Önünde aynı Kishu gibi şu an 8-0 bulunuyor. Yani tabii ki bu tip coin'lere daha önce de bahsetmiş olduğum gibi 30 dolardan fazla yatırım yapmamanız gerektiğini düşünüyorum ben. White paper'ını inceledim. <clears throat> 31 Mayıs tarihinde piyasaya sürülmüş bir coin'den bahsediyoruz. Amaçları anime kategorisinde bir NFT platformu yaratmak. Son ATH seviyesinden de çok büyük uzaklıkta değil. Yeni bir düzeltme yemiş durumdalar. Market kısmına bakıldığı zaman da <clears throat> şu an sadece PancakeSwap'ta listeli. Diğer dikkatimi çeken konuysa arkadaşlar Socials kısmında hem Twitter'da hem de Reddit'te oldukça aktifler. Özellikle Twitter tarafına bakıldığı zaman 20.000 takipçiye sahipler ve paylaşımları arkadaşlar minimum 500 ila 2K arasında beğeni alıyor. Yani bu demek oluyor ki aslında arkalarında güzel bir topluluk olduğunu düşünüyorum. Onun dışında şundan da bahsetmek gerekirse <clears throat> hacim, daha doğrusu hacim diyorum pardon, arz kısmında arkadaşlar aynı Kishu gibi 100 trilyon adet bir maksimum arza sahip olduğundan bahsetmek gerekiyor. İkinci coin'imizin adı Dogzilla arkadaşlar. Bu da dikkatimi çeken noktalardan birisi yine hacmi oldu. 50 milyon dolarlık bir hacme ulaşmış son 24 saat içinde %100 artarak. Hatta değeri de %190 artmış arkadaşlar ve önünde 11.0 bulunuyor. Yani bunun katlamasını açıkçası bekliyorum. Diğer bir dikkatimi çeken konuysa arkadaşlar market kısmında PancakeSwap, Dodo, LBank ve BitEx'te listeli olduğunu gördüm. Tabii ki hacmin büyük bir kısmı PancakeSwap'tan geliyor. Socials kısmında bakıldığı zaman da Twitter adreslerinde arkadaşlar oldukça aktif şekilde yer alıyorlar. Ve 16K gibi, pardon 15K gibi bir takipçiye sahipler. Gönderileri de yaklaşık 500 ila yine 2000 dolaylarında beğeni alıyorlar. Yani <clears throat> az önce söylediğimi tekrarlamak gerekirse 30 dolardan fazla yatırım yapmamanız gerekiyor bu tip coinlere. Lakin bir Shiba olmasa da bir Kishu performansı bekliyorum ikisinden ki Dogzilla bu konuda biraz daha cömert davranacak gibi duruyor. Özellikle bugünkü artışından sonra.
Farkındalık yaratabilmek adına aslında bu videoyu çektim. Yani 30-40 dolar işte bu meblağlardaki paralar aslında future, özellikle bizim gibi futures işlemlerde kazanan insanlar için çok fazla büyük meblağlar değil. Yani atıp kenarda beklemesi açısından hiçbir problem oluşturacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi bunların ikisinin ortak özelliklerinden birisi de arkadaşlar, ikisi de PancakeSwap'ta listeli. İster Trust Wallet veya ister MetaMask üzerinden de satın alıp hodl yapabilirsiniz en azından yılbaşına kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim.